Onuncu yılda açık hava konserleri. Türk pop müziğinde ekol yaratan Sezen Aksu,
Ama senin
güçlü sesiyle Yaşar,
olmuyor, yerine konmuyor.
Usta müzisyen Timur Selçuk,
Ağlamaya geldim.
başarılı komedyen Uğur Yücel ve şarkıları dillerden düşmeyen grup Mazhar Fuat Özkan sevenleriyle buluşuyor.
Mazeretim var, asabiyim ben.
Geç kalmayın, yerinizi şimdiden ayırtın.
Türk spor gündemini neden hep akşam oluşturuyor? Spor kamuoyu neden akşamı dikkatle izliyor? Çünkü en usta kalemler akşamda yazıyor. Çünkü en iyi spor muhabirleri akşam için çalışıyor. Çünkü en çarpıcı röportajlar akşamda yer alıyor.
Bugün mutlaka akşam olun.
Maden suyunu ne zaman içiyorsunuz?
Her akşam. Her akşam yemekten sonra. Yemeği fazla kaçırınca iyi geliyor.
Her pazar içerim, ne yapayım? Çok güzel mantı yapıyor.
kırk yılda bir.
Şimdi bütün görüşlerinizi değiştirecek yeni bir maden suyu var. Danone Akmina Maden Suyu.
Güzelmiş. Zindelik veriyor ha?
Gün boyu kaybettiğiniz mineralleri ve suyu geri kazanmanıza yardımcı olur.
Çok hafif, çok güzel. Evet, dene bak.
Akmina Maden Suyu. Gün boyu zindelik.
İsteyene telefon, isteyene süpürge.
İkisi de hediye. Şimdi Arçelik çamaşır ya da bulaşık makinelerini hediyesiz vermiyoruz. Üstelik çamaşır makineleri peşin fiyatına beş taksitle.
Arçelik, hayata.
Başlıyoruz. w w w nokta akbank nokta com nokta t r İnternet bankacılığında doğru adres. Şimdi İzmir'den Pelin Hanım.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Şimdi de Mersin'den Gökalp Bey.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Bu kez Ankara'dan Emel Hanım.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Ve İstanbul'dan Ferhan Bey.
w w w nokta akbank nokta com nokta t r.
Depodan havaleye, hisse senedinden E F T'ye, döviz işlemlerine kadar bütün bankacılık işlemlerine açık şube. Akbank İnternet Şubesi. w w w nokta akbank nokta com nokta t r. Akbank, yaşamı daha da kolaylaştırmanın yolu.